Çankırı Yapraklı ilçesi Şeyh Osman Köyü. Köye adını veren Şeyh Osman Hazretleri Horasan evliyalarından ve bin üç yüzlü yıllarda yaşadığı sanılmakta. Bilgiler demek ki çok net değil. Onun kabri şerifi. Hem yeşil ağaçlıklı bir köy hem de kıraç, kırsal bir yöre. Kaya tuzunda çıktığı bir yer. Allah dostu Horasan evliyalarından, yani Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerinin talebelerinden buralara İslam'ı anlatmak için gelmiş. Her iki yanından da ailesinden olduğu sanılan iki kabir daha var. Onların ruhları için El Fatiha.
Doğan Bey Hazretleri de şurada. Onlar var. Oraya da çeker misin karşısı?